Başlığımızı atalım baklagiller diye. Evet, bunlardan ilki nohut. Niye nohuttan başlıyoruz? Çünkü en fazla yetiştirilen nohuttur. Onun için nohuttan başlıyoruz. Nohut da arkadaşlar karasal iklim bölgelerinde yetiştirilir. Yani öyle çok fazla su isteği olan bir tarım ürünü değildir. Karasal iklim bölgelerinde yetiştirilen bir tarım ürünüdür. En fazla yetiştirildiği yer nohudun İç Anadolu bölgesi nohut üretiminde birinci sıradadır. Bakın bunu unutmayalım. İç Anadolu bölgesi nohut üretiminde birinci sıradadır. En fazla yetiştirilendir diyoruz. En fazla yetiştirilen baklagildir. Nohut. Yetiştirildiği için, çok yetiştirildiği için bizde ihraç edilen bir tarım ürünüdür nohut da. İkinci baklagilimiz arkadaşlar mercimek. Mercimek ise su ihtiyacı fazla olmayan, yine karasal sıcak bölgelerde yetiştirilen bir tarım ürünüdür. Yani kurak, karasal bölgelerde mercimek üretimi de yapılır, yetiştirilir diyoruz. İki tür mercimek vardır arkadaşlar. Bunlardan birisi kırmızı mercimek, birisi de yeşil mercimektir. Kırmızı mercimek üretiminde lütfen buraya dikkat edelim. Kırmızı mercimek üretiminde Güneydoğu Anadolu, kırmızı mercimek üretiminde Güneydoğu Anadolu birincidir. Yeşil mercimek üretiminde yeşil mercimek üretiminde ise İç Anadolu birincidir. Yani mercimeği ikiye ayırıyoruz. Birisi kırmızı mercimek, birisi de yeşil mercimektir diyoruz. Kırmızı mercimeği en fazla üreten bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Yeşil mercimeği ise en fazla üreten bölge İç Anadolu bölgesidir. Bakın nohut da mercimek de ikisi de suyu fazla istemeyen, yani karasal kurak bölgelerde yetişebilen tarım ürünleri. Bakarsanız en fazla yetiştiği bölgeler İç Anadolu bölgesi, yağışın az olduğu karasal bir bölge. Güneydoğu Anadolu bölgesi yine yağışın az olduğu karasal bir bölge. Karasal bölgelerde çok su istemeyen tarım ürünleridir bunlar. Yani su isteği az olan nohut, mercimek. Ama şimdi işleyeceğimiz fasulye farklı. Fasulye nohut ve mercimek gibi değildir. Fasulyenin yetişmesi için muhakkak su lazım. Ya yağışlı olacak ya sulanabilen bir yer olması lazım ki fasulye yetişsin. Onun için üçüncü baklagilimiz, başlığımız fasulye diyoruz. Fasulyenin yetişmesi için arkadaşlar sulanabilen, bakın kurak falan demiyoruz bunda, sulanabilen alanlarda yetişir. Genelde bin beş yüz metreye kadar olan yerlerde fasulye yetiştirilir. Yani bin beş yüz metrenin üzerinde sıcaklık çok düştüğü için o bölgelerde yetiştirilmez. Onun için ne diyoruz? Sulanabilen alan olacak, bin beş yüz metreye kadar yükseltisi olacak. Onun için arkadaşlar fasulye daha çok kıyı bölgelerinde, kıyı bölgelerinde ve iç bölgelerde sulanabilen alanlarda. Bakın ya kıyı bölgesi olacak ya iç bölgelerde sulanabilen alanlar olacak. Buralarda yetişir. Bunun dışında diyoruz ki arkadaşlar, peki kıyı bölgelerinde nerelerde fazlaca var? Kıyı bölgesi olarak bildiğimiz Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de yaygın olarak yetiştirilir. İç Anadolu gibi yerlerde ise arkadaşlar sulanarak yetiştirilen bir tarım ürünüdür diyoruz fasulyeye. Baklagillerimizde üç tanesini yazmış olduk. Kısaca bakın bir daha tekrar edeyim. Bakın şunun ikisi nohut ve mercimekte suya gerek yok o kadar. Çok fazla istemiyor suyu. Onun için kurak yerler olabilir diyoruz. En fazla üretilen nohut, en fazla üretildiği bölge İç Anadolu. Mercimekte kırmızı mercimek en çok Güneydoğu Anadolu, yeşil mercimek ise en çok İç Anadolu dedik. Bunların ikisi de çok su istemiyor ama fasulye yetiştirmek için muhakkak su gerekiyor. Sulanabilen alanlarda bin beş yüz metreye kadar yükseltisi bulunan yerlerde yetişebiliyor. Kıyı bölgelerinde üretim miktarı daha fazla iç bölgelere göre. Bunun dışında diyoruz ki arkadaşlar en çok da Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz gibi kıyılarda ve İç Anadolu bölgesinde sulanabilen alanlarda fasulye yetiştiriciliği yaygın olarak yapılır diyoruz.